Herkese merhaba, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalem süsü yapacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Kağıdımızı ikiye katlayalım, ardından tekrar ikiye katlayalım. Katladığımız kağıdın açık olan tarafından yarım şekilde tüyümüzü çizelim. Çizdiğimiz yerlerden makas yardımıyla keselim. Şimdi sıra geldi kalemimizi kaplamaya. Şerit şeklinde kestiğimiz kartonu pirit yardımıyla döndürerek kalemin etrafına sarıp yapıştırıyorum. Tüyümüzü kalemle birleştirmek için içerisini güzelce her tarafına gelecek şekilde piritleyelim. Tüyümüzle kalemimizin birleşim yerinden tekrar küçük bir parça kağıtla geçelim. Bu noktası da önemli arkadaşlar. Makas yardımıyla gördüğünüz gibi yatay bir şekilde kesiklerimizi atarak tüylerimizi oluşturalım. Her iki tarafını da aynı şekilde yapalım. Şimdi kağıttan küçük bir kurdele yapalım. Sadece orta kısmını yapıştıralım.
Yaptığımız kurdeleyi kalemimize yapıştıralım. Sizler de kalemlerinizi kağıtla bu şekilde süsleyebilirsiniz.